Sizlere saç ekimi sürecinden bahsetmek istiyorum. Saç ekiminde ekim yapıldıktan sonra 3 gün sonra sizleri ilk yıkamaya davet ediyoruz. Fakat yurt dışından gelen hastalarımız burada kalacak zamanları yok ise biz saç ekimini tamamlayıp sizi aynı gün bile ya da bir gün sonra uğurlayabiliriz. Ancak hasta burada kalacaksa ilk yıkamasını biz yapıyoruz. Çünkü saç ekiminden sonra 10 gün boyunca saç yıkamak gerekiyor. Nasıl yıkanacağını burada çok güzel öğretiyoruz. Ama hastamızın zamanı yoksa yine demolarla öğretiyoruz. Kendisi de yıkama yapabilir. Ekimden sonra 3. ayda bebek saçlarınız gelmeye başlar ve 6. ayda %70'i 80'i dolar. Saçlar çıkar. Gayet gür güzel görünüm olur. Ancak bir yıla kadar saç çıkışı devam etmektedir. Biz hastalarımıza saç ekiminden sonra kullanmak üzere bir ev devam kiti önermekteyiz. Fransız menşeli bir ürün olan ev devam kitimizde büyüme faktörleri, kök hücreler ve vitaminler, amino asitler, peptitler olan serumlar, şampuanı, gıda takviyesi ve bir sprey içermektedir. Saç ekimlerimizin daha da güçlü olmasını, var olan saçlarınızın korunmasını, var olan saçların dökülmesinin önlenmesini sağlamaktadır. Saç ekimi ile ilgili merak ettikleriniz için lütfen bizi arayın.